Evet, tertemiz bir üç yıldız. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Kayan Yıldızlar mücadelesi nasıl üçlenir onu göstereceğim. Mücadelemiz basit, baştan söyleyeyim. İlk etapta sağ taraf, ondan sonra sol taraf ve buradan ortadan tüm askerleri yardırdıktan sonra tertemiz bir üç yıldız geliyor. Hadi isterseniz saldırıya başlayalım. Koruyucunun karada olduğuna emin olun dostlarım. Şöyle önden bir golem. Şuradan da koruyucuyu bırakın. Burayı halledeceklerdir. Bir tane çırak koruyucu bırakabilirsiniz. Maksat hasarla destek versin. Ardından şu noktaya bir dondurma atarsanız hızlı bir şekilde kulübeleri de dondurmuş olacağız. Şimdi burayı hallettikten sonra sağ tarafa geçeceğiz dostlar. İlk etapta önce e, pardon sol tarafa geçeceğiz. Önce sağ taraf bir bitsin. Şimdi bu süre zarfında bekleyeceksiniz dediğim gibi. Şuradan çırak koruyucumuz zaten güzel güzel destek veriyor. Dediğimiz arkadan hasarıyla güzel güzel kulübeleri, bomba kulesini alıyor. Zaten şöyle hali hazırda geri çağırma büyüsünde elimde bekletiyorum. Zaten havan da gitmiş oldu. Top da gitmiş oldu. Gayet güzel. Şuradaki son havanımız düştüğü gibi ben ne yapıyorum? Şöyle geri çekiyorum tüm askerleri. Şimdi geri şuradaki sol taraf kaldı. Önden bir golem, iki cadı ve bir çırak koruyucu bırakıyorsunuz. Ve şöyle bir tane de dondurma bırakırsanız çok tatlı bir destek vermiş olacaksınız askerlerinize. Burayı da aynı keza burada temizleyeceğiz dostlarım. Buraya kadar yaptıysanız zaten yüzde ellisini halletmiş olacaksınız. Bu arada yeni etkinlik gelmiş olacak. Bu etkinlik, e, bu mücadele geldiği gibi. Hali hazırda etkinlik bileti alacaksanız dostlarım, içerik üretici kodumuz clash tuber. Bunu yazmak tamamen ücretsiz. Clash tuber yazaraktan beni de destekleyebilirsiniz. Yani halihazırda etkinlik bileti alıyorsan yazmayı unutma. Güzel dostum. Gayet güzel. Burayı da halletmiş oldu. Okçu kulesi de gitmiş oldu ve ben şöyle bir geri çekeyim askerlerimi. Bakın sol taraf ve sağ taraf bitmiş oldu. Şimdi gelelim orta kısma. Önden bir golem, iki cadı. Geri çekmiş olduğumuz askerleri de sahaya sürüyorum. Şifacılar ve şuradan okçu kulesi, iki tane de çırak koruyucum var. Onu da sahaya sürmüş oldum. Yani elimden geldikçe tüm askerleri bıraktım. Şöyle bir zehir büyüsü ve belediyenin olduğu yere de bir dondurma. Gayet güzel. Bakın klan kalesindeki çıkan askerler zehir, e, zehirin etkisinden hızlı bir şekilde öldüler zaten. Belediye binasında halletmiş olduk. Ve böyle biraz uzaklaştırmak istiyorum. Bak en güzel kısım burası. Son havan topu da inmiş olsun. İki tane daha var. Gayet güzel. Hadi onları da alın. Bakın havan topu inecek ve koruyucunun özelliğine basacağım. Güm, mükemmel. Bitti. Geldi üç yıldız. Ya şu, sırf şunu yapabilmek için dostlar kaç kere saldırdım bilmiyorum. Gerçekten şu koruyucunun yeni özelliği mükemmel. Mükemmel mükemmel. Yani sağ sol temizledikten sonra son havan topu indikten sonra koruyucunun özelliğini basın ve tek vuruşta orayı darma duman ediyor arkadaşlar. Umarım mücadeleyi üçlemenize yardımcı olmuşumdur. Umarım üçleyebilmişsinizdir. elli saniyede süremiz kaldı zaten. Dediğim gibi yapamadıysanız bir iki defa tekrar edin. Çok basit bir şekilde üçleniyor. Önce sağ tarafı temizliyorsunuz, askerleri çekiyorsunuz. Sol tarafı temizliyorsunuz, askerleri çekiyorsunuz. Geriye kalan tüm askerleri ortadan bırakıyorsunuz. Bu kadar basit. Mükemmel. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.